Çok yoruldum ha. Fakirle ne işler yaptık var ya. Bayağı işler yaptık ha. Şimdi evime gideceğim, rahat rahat orada duracağım. Yatacağım neyim. Çok işim var ha. Ya yok işim yok da yatacağım. Ne oluyor lan? A Aleyna? Aşkım? Zengin çocuğumuz kaçırıldı. Nasıl? Bak şaka yapıyorsun değil mi aşkım? bir Nisan şakası. Geçen aydan bir Nisan şakası değil mi? Ne şakası? Manyak mısın? Çocuğumuz kaçırıldı diyorum. Yani gerçek söylüyor. Yok yalan. Gerçek söylüyorum bir iş adamı. Ağladığına göre gerçek söylüyorsun. Dur ben bir bakayım. Mehmet oğlum hadi gel. Cici baba geldi. Cici baba. Cici baba geldi. Hadi gel bak. E burada yok. Dur bir de balkona bakayım. E burada da yok. Çocuk nereye kayboldu? Allah Allah. Oğlum bak yatağın altına mı girdin lan? Fare gibi. Yo. Şöyle bakayım bir sandığın altına ineyim. Burada da yok. Oğlum. Mehmet. Mehmet bak o baba geldi baba. Bak baba sana çikolata aldı. Ananı avradını. Yok gerçekten. Vallahi yok. Aleyna aşkım. Ee, sen doğru söylüyorsun. Yok yalan söylüyorum. Manyak mısın zengin? Bir git de kurtar oğlumuzu. Gördün mü kimin kaçırdığını? Ben değil, Üzeyir abi görmüş. Üzeyir abi mi? Bir gideyim bakalım. Dur ya da elmas sesimi bir alayım da. Öyle gidelim. Ne olur ne olmaz yani. Ne olur ne olmaz. Dur lan öyle vurarak da alacak değiliz. Şöyle. Sonra tamam. Bunu taktı. Bunu da giyelim. Tamamdır. Kılıcımızı da elimize aldık. Gidebiliriz artık. Ben mi gideyim? Eğer ki yalansa ben sizin derdiniz yani işte. Zengin bak küfür etme. Yemin ederim. İyice küfürbaz alıyorsun. Ee, benim nerede görülmüş küfür ettiğim? Neyse hadi bay bay. Bay bay. Lan ört. Heh ört. Bir, bir gidelim bakalım Allah Allah. Ciddiyse ciddi ciddi ağlıyor kız.
Yani eğer ki kaçırıldıysa onların içinden geçerim, dışından çıkarım. Selamünaleyküm Üzeyir abi. Aleyküm selam kardeş. Ne istedin? İnternet mi oynayacaksın? Oynama, yasak. N- neden? İnternet oynamayacağım da yani oyun oynamayacağım da internet neden yasak? Ya oyun neden yasak? Çünkü daha bugün borç yaptı size de oluruz. He ben de oğlumdan bahsetti, bahsedecektim ya. Bizim oğlanı gördün mü lan? Gördüm. O bok, boklu çocuğu mu diyorsun? Evet. Hem bir de o boklu değil. Sensin o boklu. Senin burnuna bak. Patlıcan burnunu. Senin ben burnunu e, burnunu kırayım. Kırayım evet. Güzel. Güzel seyrettim. Çevirdim. <laughs> Kardeşim defol git dükkanımdan. Ne istiyorsan derdini anlat. Defol git. Tamam abi zaten gideceğim ya. Ben sana zaten Mehmet'i soruyorum. Kendimle alakalı bir şey demiyorum ki. Özür dilerim Üzeyir abi. Biz şurada arkadaşız, görmüyor musun? Kaç yıldır arkadaşız. Şurada oturuyorum ben zaten. Evim de yakın. Tamam tamam özür diliyorum. Sen de benden özür dile. İyi tamam özür diliyorum. Batacağım buranın Üzeyir abi. Senin ben lafını... Yürü git lan burada. Abi dur dur lütfen bir şey diyeceğim abi. Lan bas git. Tamam abi. Ama son bir şey diyeyim. Yürü git lan defol. Lütfen lütfen abi. Şurada kaç yıllık arkadaşız abi. Gözünü seveyim abim. Lütfen. Bir şey diyeceğim sadece. İyi lan tek git acıdım bak. Mehmet'i gördün mü? Mehmet hiç buralarda gezdi mi? Gezdi. Peki hiç birisi neyim dövdü mü? Kaçırıldı mı? Ne oldu? Bak hepsini anlatayım sana. Mehmet ilk önce şurada oyun oynuyordu su yolun kıyısında. Ee, sonra Mehmet'in yanına bir adamlar geldi. Üç tane iki tane. Ee, so, ee, sonra siyah elbiselerdi vardı. Arabayla mıydı, arabasız mıydı? Arabasız. E, kucaklarına aldı, elleriyle tuttu çocuğu. Ağlata ağlata götürdüler. <sighs> Ne oluyor lan? Deliriyor lan bu adam. Ulan. Ulan onların ben bunun bedeli çok ağır olacak. Sağ ol Üzeyir abi. Şimdi ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Ben şimdi gidiyorum. Çok işim var. Hem de çok. Onlara bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Onlar kendilerini ne zannediyor lan? Öldüreceğim onları. Öldüreceğim. Patak patak öldüreceğim. Öldüreceğim. Pat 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 pat. Öldüreceğim. Kim lan onlar? Onlar kim? Kendilerine bir şey mi zannediyorlar? Çocuk kaçırmayı bilirler ancak. Benim oğlumu kaçırdılar. Bir de beni kaçırsınlar bakalım.
Şimdi ben bir markete gideceğim. Ha bu arada arkadaşlar buraya market yaptırdık. Video atmadığım zamanlarda. Market yaptırdık işçilere. Neyse. Şimdi marketten kendime bir şeyler alacağım. Yani yiyecek değil. Yiyecek alacağımı düşünmeyin. Adam akıllı ihtiyaçlı şeyler alacağım. Çocuk kaçırmış şurada. Benim en sevdiğim canım oğlumu kaçırmışlar. Bakalım bakalım bakalım. Kalkan alalım ilk önce. Kalkana çok, çok ihtiyacımız var. Sonra bakalım. Bun yok ya, bu gerek yok. Şey var mı ok? Ok var mı var? Ee, bakalım. Yok. Şu taraflara neyim de bakalım yine. Burada olta var. Olta benim bir işime yaramaz. Tamam abi, sadece bir tane ben şey aldım. Kalkan yeter bu. Şurada koyayım da. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Kalkan mı oldun? Evet abi, kalkan aldım da. Ben zaten şehrin sahibiyim. Ondan dolayı bedava olsa olur mu? Ya da sonra veririm parasını, olur mu? Olur kardeşim, sen istediğin kadar al. Sağ olsun abi. Ben şimdi gidiyorum. Çocuğum kaçırmış, haberin olsun. Tamam abi. Ben mi gideyim de onların bedelini çok ağır ödeyeceğim. Fakir de çağırsam mı lan acaba? Gerek olur mu ki? Bence fakiri de çağırayım. Evet evet. Ee, çağırsam mı? Çağırmasam mı? Heh çağır. Çağır. Ya çağırmayacağım ya, boş ver. Kendim de gidebilirim. Şimdi şuradan gidelim mesela işte. Buradan gitmeye başlıyoruz. Ulan onlara bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Kim kaçırdıysa onları patak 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 döveceğim. Huy. Allah çok yoruldum. İki saattir yürüyorum be. Ha? Olamaz. O, o, orada bir şey var. Hiç kimse gözükmeden normal adammış gibi gideceğim oraya. Bakmam gerekiyor. Orası neresi lan? Bir uzaklaşayım şöyle. Uzaklaş, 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 uzaklaş. Uzaktan gideceğim. Koş, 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 koş. Beni görmeyecekler, beni görmeyecekler. Hiç kimse yok burada, hiç kimse yok. Görünmez adamım ben. Aha. Şu mafyayı öldürebilirim. Ama öbürlerini öldüremem. Şu kenardan gideyim kimse görmeden.
Allah görecek. Hı, kimsin lan sen? Saldırı su. Asıl sen geber. Geber. Alın bunu, bunların hepsini sen geber. Gebersene oğlum. Saldırın şunu, saldırın. Ne oluyor lan? Hı? Hepiniz gelin lan buraya. Hepiniz gelin. Oğlum siz canınıza mı susadınız? Al lan bunları. Bunların hepsini al. Allah. Aa, vurma dur. Aa, oha, dur. Gideceğim. Ah. Oğlum Mehmet.
Babacığım yardım et.
Ne oluyor lan? Ulan sen. Sen kendini ne zannediyorsun lan? Geber. Ne oluyor? Git lan buradan. Saldırın şuna korumalar. Asıl siz, sizi ben saldıracağım. Oğlum siz kendinizi ne zannediyorsunuz lan? Al lan bunları. Bunu da sen al. İyice sizi öldüreceğim. Evet.
Baba yardım et lütfen.
Gel lan buraya, gel gel. Pardon. Oğlum geldim. Oğlum. Hıh.
Baba lütfen beni kurtar. Burada tıkılı kaldım. Beni bunlar öldürdü. Öldürmedi ama buraya hapsetti.
Oğlum hala aynı beyinsizlik ya var sende. Neyse dur ben şunları halledeyim geleyim. Tamam baba. Ulan siz kendinizi ne zannediyorsunuz lan? Gelin lan buraya. Şurada ne var? Tuvalet mi lan burada? Aa, burada varmış. Gel lan buraya. Asıl sen gel buraya. Canına susamış hayvan. Diğerlerini de öldüreceğim. Gel lan buraya. Gelin oğlum. Hı. Koruma mısınız neysiniz? Geberin pislik herifler. Geberin. Geberin. Seni de öldüreceğim. Asıl sen gel. Gel lan buraya. Aa, aa, oo. Aa, ne yaptın sen? Aa, işte bu. Böyle kılıcı yersin işte. Bunu da çocuğun yanına götürelim. Ulan. Ah, eğer Cerrah parodileri ailesi pes etmez, bu savaş bitmez. Gel lan buraya. Sen de. Al lan bunları. Bunları al. Evet. Aa, sen, sen de gel. Sen de gel. Senle de işim var. Dur dur. Oo. Evet ama çok pis vurdu. Ah. Ulan tak karn surama geldi. Ah, Allah'tan üstüme elmas set var. Neyse. Gel lan buraya. Sen canına mı susadın? Yok anana susadım. Gerizekalı. Ha, gel lan buraya.
Oo, oo, oo. İşte son olarak sen de. Dur abi, bana bir şey yapma lütfen. Gel lan. Oo, oh, oh. İşte bu. Hepsini temizledim. Emmi o da bana vurdu lan. Ah, yemin ederim çok pis vurdu. Abu gerçekten çok pis vurdu lan. Neyse oğlumu kurtardım ya. Oğlum sen, seni kurtarmaya geliyorum. Canım oğlum, patronlarını da öldürdüm. Herkesi öldürdüm. Hiç kimse kalmadı. Geldim oğlum, merak etme. Aşağı ineyim. Hı. Oğlum artık bitti. Korkmana gerek yok.
Babacığım çok korktum. <laughs> Beni kaçırdılar. Neden fakir amcamın yanına gittin?
Oğlum işim vardı, ne yapabilirim?
Yazıklar olsun sana. Bir, bir oğlunu sattın ya. Bir baba oğlunu satar mı?
Özür dilerim oğlum, hadi gel gidelim. Mafyaların işini hallettim. Artık mafyalar mafya diye bir kimse kalmadı. Hı, hı. Lan çıkamadım. Ne oluyor? Lan neden çıkamıyorum? Dur lan, sana da sana da başlayacağım. Demir kapı mısın nesin? Dur su soy örtü. Lan. Lan ne oluyor? Sıkıştım. Ha, çıktım. Oğlum hadi gel.
Geliyorum baba.
Sonunda kurtardım ha. Sonunda. Canım oğlum. Aleyna bunu gördükten sonra şoka girecek ha. Herkes öldü değil mi lan? Hiç kimse kalmadı. Yoksa böyle de benim şehre saldırırlar. Bakalım. Hmm, hiç kimse kalmamış. İyi iyi. Artık ben de şehrime gidebilirim. Rahat rahat ailecek bir çay yaparız, içeriz, kahvaltıyı da yaparız. Güzel oldu ya. Çok güzel oldu bence. Siz de arkadaşlar siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bugünkü videomuz böyleydi. Bayağı güzel geçti. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.